Telan'ın tanık oldun. Neye tanık oldun? İşte biz, siz oda başkanı olduğunuz zaman e, hemen bir baktık. Yani sanatçıları koruyan kanun var mı, şu var mı, bu var mı? Bir baktık, kocaman bir boşluk.
Evet, anayasa var ama uygulama kanunları yok.
E, ha, uygulama kanunları yok. Şimdi sanat, sanat konuşuyor. Yani diyor ki benim devletim var, beni görev verdim, işte de seçime geliyor, seçime giden görev verdiğim insanlar var, siyasetçi var, bilim adamı var vesaire. Benimle ilgili alınması gereken yasal altyapıyı yaparlar. Onu hiç düşünmüyor. Ne konursa ona eyvallah, tamam devletim koymuş, bu böyledir diyor. Ee, işte şey burada, yani neden Anayasa altmış dört konmuş, anayasanın amir hükmü, hükmü konmuş ama e, altında hiçbir uygulama kanunu yok.
Evet, tabii.
Ve yüz yetmiş üçüncü koruyucu şemsiyesi dışına da çıkıyor sanatçılar.
Kültür Bakanlığı'nın o şeyle ilgili tabii şey, o, o da başka bir şey. Bir koordinasyon kurulu toplanıyor. Yüksek Koordinasyon Kurulu Bakanlar Kurulu'ndan oluşan Odalar Birliği'nin işte oluştuğu bir şey.
Hı hı.
Meslek kollarını belirliyor. Bir meslek dizisi yayınlıyor. Ee, birinci Koordinasyon Kurulu'nda işte sinema var, tiyatro var, sahne sanatları bir nebze var. İkinci de biraz azalmış. Sonuncu da iki bin on dokuzda meslek kollarından çıkmış. Benim görüm sayım.
Maalesef meslek kollarına sayılmıyor. Bir e, burada tiyatrolar gününde tiyatroyu konuşuyoruz. Tiyatro işletmeciliği meslekten sayılmıyor ama faytonculuk bir mes- tiyatro sayılmıyor, tiyatro işletmeciliği sayılmıyor ama faytonculuk bir meslek.
Tiyatro da sayılmıyor. Tiyatro da sayılmıyor.
Meslek kollarının içinde yer almıyor.
Şey yok.
İşte belki de biz tiyatrocular olarak önce bu e, konuları konuşup bir sonuca, bir de sonuca ulaştırmak lazım. Yani tek başı biz, ben yıllardır konuşuyorum Dünya Tiyatro Günü.
Şimdi biliyorum Nurhan Hocam, Nur
Yani aslında fiilen var ama
Yıllardır konuşuyorum ama konuşmak yetmiyor.
evet.
A- Eyleme geçmek gerekiyor. Yani bunun için belki de bir an önce, e, yani onun için dedim ben profesyonel ve ödenekli tiyatrolar konusunda ben karar veremem. Ben ancak kendi düşüncelerimi ifade edebilirim. Bu benim kişisel düşüncelerim. Yani tiyatroya bakış açım böyle.
Yani hocam aslen fiilen olarak var ama yasalarda yok sayılıyor.
E tabii anayasanın altmış dördüncü maddesi diyor ki devlet diyor sanatı ve sanatçıyı korur diyor.
Yok. Aha. Yani öyle bir konumda
gerekli önlem ve tedbirler, tedbirler alıyor.
Bunun için de diyor gerekli tedbirleri alır diyor.
Nasıl bir tedbir alıyor Sayın şey, ne yapıyor Nurhan Hanım?
e, meslek
Konser yapılacak, son gün geliyor, öyle bir tedbir alıyor ki yasaklıyor.
şimdi.
Anayasa ihlali mi değil mi?
Yani o da o da başka bir şey.
Anayasa
İşte evet.